Merhaba arkadaşlar, selam. Bugün çok güzel bir tarifim var. Buradaki elmalarla ne yapacağız? Elma cipsi yapacağım. Öncelikle elmalarımızı güzelce yıkayalım. Ondan sonra ince dilimler halinde keselim. Buyurun başlayalım tarife. Merhaba arkadaşlar, selam. Bakın bu güzellikleri ne yapacağım biliyor musunuz? Bunlarla bir elma çipsi yapacağım. Burada da yıkadım. Bakın burada da elmalarım var. Evet, yaklaşık iki kilo elmam var. Bunları güzelce yıkadım. Şimdi bunları güzelce doğrayacağım. Arkadaşlar ince ince, ondan sonra da bunları çips haline getireceğiz. Buyurun hep birlikte yapalım. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Güzel de beğenirseniz ve bir de yorum bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Buyurun hep birlikte elma çipsini yapmaya. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmalarımızın birazını şöyle ince ince dilimler halinde kestim. Size göstereyim. Bakın bu şekilde incecik.
Gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Bu şekilde satılıyor. Ama siz kendi evinizde de çok basit, sadece böyle güzelce yıkayıp ince dilimler halinde keserseniz kendiniz de evde pekala yapabilirsiniz. Evet, incecik keselim. Şurada tekrar bir şey göstermek istiyorum. Eğer bir e, doğrayıcı bir aletiniz varsa şu kısmı direkt çekirdek kısmını açabilirsiniz. Ama ben gerek duymadım arkadaşlar. Evet, şöyle alayım şu şey kısmını. Ondan sonra incecik doğrayalım arkadaşlar. Eğer bir rendeniz varsa bu şekilde de bakın incecik. Eğer bir rendeniz varsa o rendeyle de incecik kesebilirsiniz. Ben size, benim öyle bir aletim var ama ben size göstermek için böyle bıçakla, herkesin evinde olmayabilir. Ben bıçakla gösteriyorum size. Dediğim gibi böyle incecik kesin. Daha sonra hep birlikte yapalım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Burada satılıyor arkadaşlar elma çipsi. Hatta seksen gramı, evet, seksen gram elma çipsi arkadaşlar üç eurodur. Burada elmanın kilosu bir euro. Maksat burada ücreti önemli değil. Maksat insanın kendi evinde kendi imkanlarıyla aynı şeyleri yapabilmektir. Daha hijyenik istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Çünkü hiçbir masrafı yok arkadaşlar. Sadece sizin bir elmaya bir de fırında bunu güzelce ne kurutacağız inşallah. Hep birlikte yapım aşamasını arkadaşlar göstereceğim. Hep birlikte inşallah. Evet. Gördüğünüz gibi incecik kestik. Bakın. Evet. Ben buna devam edeyim. Tekrardan görüşürüz. Evet, elmaları şimdi elma dilimlerine böyle bir fırın kağıdı serdim. Ve bunları bu şekilde hepsini buraya dizeceğim.
Evet, bu şekilde hepsini fırın kağıda serelim arkadaşlar. Ondan sonra fırına koyalım. Kurumasını bekleyelim. Bu şekilde fırında seksen derecede dört saat fırında kalacak arkadaşlar. Evet. Ama fırının kapağının ağzını kapatmayacağız. Birazdan göstereceğim size ne yapmanız gerektiğini. Arkadaşlar seksen derecede şöyle kapağınızın arasına böyle bir tahta kaşık koyup fırınızın kapağı açık kalması gerekiyor ve bu şekilde dört saat beklesin.
Evet, bu şekilde elma çipslerimiz bitti arkadaşlar. Burada bulunan elmaları şimdi bunları boşaltacağım kavanozuma. Ondan sonra da diğerlerini, evet tabii ki dört saat uzun bir süre ama bence değer. Bunu lütfen deneyin. İnanın pişman olmayacaksınız. Ben elime aldım böyle bir kavanozu. Şimdi hepsini kavanoza dökeceğim. Evet. Şimdi kavanoza boşaltalım arkadaşlar. Bu şekilde şöyle göstereyim. Bakın. Evet. Şimdi ben bunların hepsini kavanozuma yerleştireyim. Bakın. Şöyle sesine bakın. Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel değil mi? Bu şekilde afiyetle tüketebilirsiniz. Bunu her meyvede yapabilirsiniz. Ben elmada denedim. Gerçekten çok güzel. Sizlere de tavsiyem olsun.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma ve kanalıma. Bugün çok güzel bir çörek tarifim var, sizlerle paylaşmak istedim. Burada gördüğünüz her şeyi çöreğimizin üstüne dökeceğiz ve gerçekten çok güzel. İsterseniz kahvaltılarınızda, isterseniz beş çayın yanında, kahvenizin yanında, e, şekerli olmayacak tuzlu bir çörek arkadaşlar. Şimdi hep birlikte tarifine geçelim. Ben hamurunu öncesinden hazırladım. Sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle. Evet, hamurunu hazırladım arkadaşlar. Ama açıklama kısmına tabii ki malzemelerin hepsini anlatacağım. İçine neler konuldu. Evet, margarin var. Normalde ben tereyağı kullanıyorum. İlk defa margarin kullanıyorum. Margarin var, süt var. Birazcık maya, kabartma tozum var. Bir yumurtanın bütün, birisinin de beyazını kullandım. İki yumurta toplam olarak kullandık. Ve birisinin sarısını da üstü için kullanacağız. Arkadaşlar bunun içinde çok az, şöyle diyebilirim, bir çay bardağı e, ılık su kullandım. iki su bardağı da süt kullandım. Ve tam bir kilo un gitti. Ve bir bardak e, çay bardağıyla sıvı yağ, bir fincanda zeytinyağı var. Yani gerçekten malzemeden hiç kısmadım. Şimdi bu hamurumuzu tepsimize koyalım ve birlikte başlayalım. Evet, tepsimize şöyle hamurunu koyalım. Evet, daha sonra hamurumuzu şöyle göstereyim size. Her tarafına yayalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hamur koyduk. Şimdi güzelce böyle hamurumuzu yayalım.
Hamur gayet çok yumuşak bir hamur arkadaşlar. Ben bunu bitireyim. Videomu çok uzatmak istemiyorum. Tekrardan dönerim. Daha sonra böyle hazırladığım yumurta sarısı ve biraz da zeytinyağı ekledim. Ve her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısından ekleye sürelim. Ekleyeceğim diyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Ve bu şekilde her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürelim arkadaşlar. Elinizden geldiğince hep aynı şekilde böyle sürün fırçanızı. Evet, bu şekilde bitti. Şimdi arkadaşlar şöyle haşhaşım var. Daha haşhaş demişim, genevir var. Şöyle önce şöyle biraz genevir dökelim. Dediğim gibi üstüne istediğiniz şekilde dökebilirsiniz. Ben elimde olanlarla yapmak istedim. Sonra burada da böyle hamur için kullanılan susam var, haşhaş var, böyle karışık. Onu döküyorum. Sonra haşhaşım var. Haşhaşımdan döküyorum. Ya ben <laughs> hep bunlar yanlış mı söyleyeceğim? Çörek otu. Evet. Daha sonra böyle buğday ezi var. Bunu genellikle böyle mis şeylerde kullanıyorlar. Sabah e, sütle ıslatıp onu yiyorlar arkadaşlar. Burada genellikle. Evet. Sonra mavi haşhaşım var. Evet.
Ayçiçek çekirdeği var. Onu da döküyorum. Şöyle badem, evet çekilmiş bademim var. Şöyle onu böyle arkadaşlar isterseniz her tarafına dökebilirsiniz. Gerçekten o da çok güzel. Pastalarda da güzel oluyor. Burada da iyi olacağını düşünüyorum. Burada çay tohumları var. Onu da dökelim şöyle kenarlarına. Evet. Kenarlara dökelim. Sonra en son olan, yok en son değil daha, bu da sarı haşhaş. Arkadaşlar ben bunları hepsini Türkiye'ye izne gittiğim zaman alıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bunları pek hepsini burada bulmak mümkün değil. Ve en son mavi haşhaş. O da çok güzel oluyor. Yani her tarafına döktüm. Ve bu şekilde çöreğimiz bitti. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu yüz seksen derecede ısınmış orta bölümde çöreğimizi pişirmeye gönderelim arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bitti. Bunu da diğer tepsimizdeki çörek bittikten sonra bunu da pişireceğim inşallah. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlemiş iseniz çok teşekkür ederim. Bana abone olmayı, güzel like bırakmayı ve eğer bir de güzel yorumlar yazarsanız beni desteklemiş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Güzel bir hafta sonunuz olsun. Bugün cuma ve hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Evet. Çöreğimiz bitti. Gördüğünüz gibi gayet çok güzel görünüyor. Birazdan bunları güzelce kesip bitmiş halde göstermek istiyorum. Üstünü böyle güzelce bir mutfak beziyle örtelim. Ondan sonra keseriz inşallah. Evet, şimdi keselim.
Şunu keseyim. Tekrar da dönerim. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Evet. Arkadaşlar, şimdi daha yeni fırından çıkardığımda çok sıcak. Evet, bu da bu şekilde bitti çöreğimiz. Biliyorsunuz diğerlerini bitirmiştik. Gerçekten çok güzel. Yapmanızı şiddetle tavsiye ederim.